Evet.
Bazı insanlar da anlatılmaz yaşanır. Onlardan birisiniz.
İnşallah öyledir. <laughs> Bir yaşayanlar, bir de yaşamayanlar bilir.
<laughs> Onlardan birisiniz. Yani programımızın adı Güncel 365. Biraz önce yukarıda ufak bir sohbetimiz oldu. Acaba hani haber programına daha yakışır bir isim mi dendi. Ama şimdi karşımda öyle bir konuk var ki 365 gün kendini güncel tutan bir insan.
Oo, ne mutlu bana. Teşekkür ediyorum.
Bir enerji.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Demek ki her alana hitap ediyoruz isim olarak da.
Ama o enerji inanın 38 senedir söylediğim şarkılardan kaynaklı. Onun dışında enerjimi sağlayan başka hiçbir şey yok.
Gönlünüzle bu yolda yürüyorsunuz.
Ha, teşekkür ediyorum. Evet, gönlümle yürüyorum gerçekten.
Evet.
Şarkı söylemek benim için bir terapi, benim için bir tedavi ve öfkelerimi, sevgilerimi, tüm duygularımı dile getirebileceğim çok büyük bir araç diyeyim.
Evet. Yani sizi dinleyenler de zaten gönlüyle dinlediği için aslında sizin etrafınızda yer alıyorlar. Biraz huysuz taraflarınız da var, değil mi?
Çok, çok. Onu özellikle çocuklarım çok iyi bilirler.
<laughs>
Sahnede evet huysuzum. Yaptığım işe saygı duyuyorum ve herkesin yaptığı işe de saygılıyım. Bu yüzden ben her bireyin yaptığı işe bu kadar saygılıyken hem yaşımın getirisi hem işime gösterdiğim samimiyetten dolayı sahnemde bana saygısızlık yapıldığı zaman gerçekten ben de yaşın getirdiği huysuzlukla beraber tepkilerimi gösteriyorum. Bazen insanlar alınabiliyorlar. Yani biz eğlenmek üzere geldik. Biz hakaret mi işitiyoruz ya da işte azarlanacak mıyız diye. Ama yok, insanlar artık bundan keyif alır hale geldiler. Çünkü tabii ki hakaret edebilmek gibi bir lüksüm yok. Ama içimden geçen duygularımı konuklarıma ifade ediyorum. Bana kızan bir daha gelmesin diyorum. Ama beni dinlemek için gelen konuklarımın da başımın üstünde yeri var diyorum. Öyle huysuzluklarım çok.
Huysuz ve tatlı kadın. <laughs> Sanki <laughs> bizim için öylesiniz.
Tatlısını geçerim bir tarafa ama huysuzluk sağlam.
Bizim için öylesiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Zaten dengedir hayat. Bir tarafta huysuzluk, bir tarafta tatlılık olacak ki o dengeyi sağlayabileceğiz.
Elbette ki. Elbette ki.
Yani zıtlıklarımızla var olacağız hayatta.
Elbette ki. Ben kötü taraflarını ya da olumsuzluklarını kamufle eden bir insan değilim. Yani olduğum gibiyim. Yeri geldiği zaman her türlü kavgamı da yapabiliyorum. Yeri geldiği zaman sevgimi fazlasıyla ifade de ediyorum. İçimde kaldığı zaman mutsuz oluyorum çünkü.
Evet, sevgi dolu ve güçlü kadın.
Sevgi doluyum.
İşte.
Evet, bana yanlış yapılana kadar sevgi doluyum.
Evet. <chuckles> Aynen. Peki o zaman araya bir eser, bir şarkı daha alalım mı hemen?
Olabilir, olabilir, olabilir.
Sonra size güzel sorularım olacak. Ne söylersiniz?
Ne söyleriz? Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Gitme gitme, gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme, el olursun sevdiğim, incitir beni. Yokluğuna yol yol olsa uzasa, unutmam seni. Yokluğuna yol yol olsa uzasa, unutmam seni. Gitme gitme, gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme, el olursun sevdiğim, incitir beni. Akşam vakti sardı yine hüzünler, kalbim yangın yeri, gel kurtar beni senden. Akşam vakti dolaştım sokaklarda, yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda.
Akşam vakti sardı yine hüzünler, kalbim yangın yeri, gel kurtar beni senden. Akşam vakti dolaştım sokaklarda, yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni, yokluğuna yol yol olsa uzasa, unutmam seni. Gitme gitme, gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme, el olursun sevdiğim, incitir beni.
<chuckles> Harikasınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Zevkle dinliyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dönülmez mi geri acaba gidilen bazı yollardan?
Kimisi var, dönmekte fayda vardır. Kimisi var, o yoldan çıkmakta fayda vardır diye düşünüyorum.
Ne güzel.
Dönülmez.
Evet.